Bak kuzucuğum, bunu bilmeyen yok. Kıta küçük, bölge büyük. Kıta K, kıta K harfi. Kıta küçük, bölge B'sinden anımsa, bölge büyük. Şimdi iyi dinle. Kıta evet küçük. Asya kıtası, Avrupa kıtası. En sevdiğim kıta Antarktika kıtası. Neden çok seviyorum? Çünkü yazılışında birçok kişi aa bu şekilde miymiş diyor. Nasıl yazılıyor? Sevgili arkadaşlar, burada bir K var, sakın unutmayın. Antarktika kıtası dediğinizde kıtası kelimesinin K'sini küçük yazacaksınız. Bölge büyük yazılır. Yanında özel isim olduğunda Ege bölgesi, Marmara bölgesi dediğinizde bölgenin B'sini de büyük yazıyorsunuz. Gelen çekim ekinde kesme işaretiyle ayırıyorsunuz. Fakat Ege ve Akdeniz bölgeleri dediğinizde B'yi küçük yazacaksınız. Dikkat edin. Ya da seçim bölgesi dediğinizde B'yi büyük yazmıyorsunuz. Orada bölgeyle neyi kastediyoruz? Türkiye'nin o 7 bölgesini kastediyoruz, tamam mı? Bunu unutmayın. Asya kıtası, Avrupa kıtası deyince K'ler küçük ama Avrupa yakası dediğinizde Y'yi büyük yazıyorsunuz. Atın bunları heybenize. İyi öğrenin, takipte kalın. Görüşürüz.